Mutlu günler sevgili spor severler. Haber bin dokuz yüz altmış beş Spor elli beş kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Öncelikle yanımıza hoş geldiniz.
Ee, Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları, herkese, sizlere merhabalar diyorum buradan.
Evet sevgili spor severler, Samsunspor yeni Alman teknik direktörüyle birlikte müthiş bir çıkışa imza attı. Ardı ardına alınan başarılı sonuçların ardından Kırmızı Şimşekler küme düşme hattından birden orta sıralarda kendine yer bulmuş oldu.
Evet.
Ee, Alman teknik direktörümüzle ilgili neler söylemek istersiniz öncelikle?
Şimdi şunu söyleyeyim, Markus bir puanla aldığı Samsunspor'u yirmi üç puan toplayarak yirmi beş puana getirdi. Adamda bir güler yüz var.
Evet.
E, fakat bu güler yüzün arkasında da disiplin var. Bu disiplini uyguluyor. Bazen hatalar yapmadı değil, yaptı. E, oyuncu değişmelerde, içeri girip çıkmalarda ama daha sonra takımı en iyi şekilde okuyarak son haftalarda e, gerçek Samsunspor'u sahaya sürüp gerçek e, neticeleri elde etti. <clears throat> İçeride kaybetmedi, yendi ve puanını e, yirmi beşe çıkararak birçok takımı da e, altına alarak on dördüncü sırada yerimize devam ediyoruz. Ben buradan ısrarla söylüyorum, <clears throat> İstanbul deplasmanında İstanbulspor'u da yenerek puanını yirmi sekize çıkaracağını söylüyorum. En kötü şartlarda Galatasaray'dan alınacak bir puanla durumumuzu en üst düzeye çıkaracağımızı tahmin ediyorum. Ben buradan e, Sayın Kistol'u e, tebrik ediyorum yaptığı başarılı çalışmalardan dolayı.
Evet, hocamız gerçekten her ne kadar kapalı kutu olsa da, daha önce de Türkiye'de fazla görev yapmamışsa da Samsunspor'a inanılmaz bir disiplin getirdi.
Evet.
Bu bir gerçek.
Yumuşak yüzlü, güzel disiplin, evet.
Bununla beraber yani nahoş bir yüzü var. E, sevecen bir kişilik ama bunun yanında da Alman disiplinini her türlü ele alıp futbolcularımızı e, tabiri caizse hizaya soktu.
Evet. Aynen, aynen.
Bunun neticesinde de e, en başta bence kimsenin vazgeçilmez olmadığını takıma yansıttı.
Aynen.
Bu takımda Fofana bile e, yedek kalabiliyorsa bütün futbolcular yedek kalabilir. Ya da ilk on birde oynuyorsa diğer futbolcular da yedek kalabilir aynı şekilde.
Aynen, aynen.
E, bence iyi bir teknik direktör. Eldeki hamurla en iyi şekilde malzemeyi fırına sürüp e, mükemmel bir takım oluşturdu. Bunun neticesinde de zaten üst üste aldığımız başarılı sonuçlar e, hali hazırda ortada.
Aynen. Şu anda transfer düşünülüyor. Bakalım daha ortada bir şey yok ama evet.
Evet, transferlerle ilgili de sosyal medyada öne atılan birçok haber var.
İsim var ama doğru olmuyor.
Ama Samsunspor Kulübü e, tarafından bu haberler henüz daha neticelenmedi, doğrulanmadı ama Samsunspor e, Yunanistan Süper Lig takımlarından A E K Atina forması giyen e, Niklas Elision ile prensipte anlaşmaya vardı diye Salim Manav'ın bir haberi var son dakika.
Evet.
E, Niklas e, daha önce Türkiye'de oynamamış ama yetenekli. E, Özellikle Douglas Costa tarzı bir oyuncu. Douglas Costa transferinde de Samsunspor oyuncuyla bir ön görüşme yapmış. Menajeriyle yapmış olduğu görüşmelerin neticesinde oyuncu Amerika'da kalacağım, biraz daha zaman istiyorum sizden diyerek daha sonra Brezilya'ya transfer oldu.
Evet. <clears throat> Vazgeç.
Bu da gerçekten e, şaşırılacak bir durum.
Zaten futbolda oynamamış uzun zaman.
Yani e, en son Juventus'tan transfer edip de son anda vazgeçtiğimiz oyuncunun bizden yüksek rakam transfer, yüksek e, ücret talep etmesinden sonra vazgeçtiğimiz transfere benzer bir transfer olabilirdi.
Evet.
Çünkü birçok taraftarımız Juventus'tan gelen futbolcunun e, fiziki şartlarını gördükten sonra bu futbolcu nasıl Samsunspor'da forma giyecekti? E, akıllarınca bir soru işareti bulunmuştu. Bence Douglas Costa da e, hayırlısı oldu. İyi ki de bize gelmemiş.
İnşallah, inşallah. E, herhalde bir şeylerin peşindeler yine Başkan e, Yüksel Yıldırım.
Daha iyileri inşallah. Evet. Ee, hemen taraftarlarımızı bilgilendirmek istiyorum. Niklas Ellison ile birlikte e, Samsunspor Portekiz'in e, Vizel forması, Vizela forması giyen Samuel Ensen de e, ile ilgileniyor.
Ondan da ilgileniyor.
Bununla beraber Adana Demirspor forması giyen Kevin Rodriguez de hatırlayacağınız üzere Adana Demir'le olan sözleşmesini e, feshetti.
Feshetti.
O da e, Samsunspor'la bir destek temasında. Bakalım önümüzdeki günlerde bu üç futbolcu ile ilgili yaşanan gelişmeleri Duayen Gazeteci Erdal Cansu ile beraber sizlere aktaracağız.
Zaten aynen zaman da daralıyor. Dokuzunda bitiyor biliyorsun transferler.
Evet.
Hallolması lazım.
Evet, yani iyi transferlere imza atacağız deyip de yani acele de etmenin bence bir, pek bir anlamı yok.
Aynen.
Çünkü transferde özellikle acele etmeyerek nokta atışı yapmamız gerek.
<clears throat>
Aksi takdirde ee, zaten transfer yasağı olan bir takımız.
Şimdi Tırpan da herhalde bıraktı.
Evet, ailevi nedenlerinden dolayı, eşinin hastalığından dolayı karşılıklı olarak sözleşmesi feshedildi Tırpan'ın.
O gitti. Feshedildi herhalde değil mi? Daha gidecekler de var galiba bana göre.
İyi bir futbolcuydu.
Takımdan ayrılacak.
Tabii ki de bununla beraber şimdi birinci Lig'den Süper Lig'e çıktığımız kadroda yer alan bence birkaç futbolcu da e, ara transfer döneminde birinci Lig'e transfer olabilir diye düşünüyorum.
He. Boşaltılacak.
Çünkü bu takımda çok fazla forma şansı bulmayıp da birinci Lig'de kafaya oynayan, e, şampiyonluğa oynayan takımlarda forma giyebilir bu oyuncular.
Evet.
Bakalım önümüzdeki günlerde de takımdan ayrılacak isimler e, netleşebilir. Çünkü Yakup Suzuki'nin de takımdan ayrılması gündemde. E, her ne kadar kendisi yedek kalmayı kabullense de birinci Lig'de şampiyonluğu oynayan bir takımın kadrosuna katmayı düşündüğünde bence Yakup Suzuki de e, Samsunspor'dan her an ayrılabilir. Çünkü Okan Koçuk'un da Okan Koçuk'un da gerçekten geçtiğimiz haftalardan itibaren müthiş bir performansı var.
Oynamak istiyor. Form tuttu.
Hani sonradan açılan adam diye taraftarımız da e, bir lakap.
Şimdi taraftarlar tarafından yuhlanan e, her çıkışında e, tepki gören Okan son e, maçlarda güzel performans yükselterek e, kalesinde acaba devleşti.
Evet. Evet. Yani Okan'ın performansı takıma nasıl olumlu yansıyor hepimiz gördük.
Adeta devleşti.
Hem galibiyette hem bir puanda. Özellikle Fenerbahçe deplasmanında yaptığı kurtarışlarla bir puanda en önemli rol oynayan isimdi.
Evet, çok güzel.
Muammer Kır, Erdal Cansu Samsunspor'un bir numaralı gazetecisi, yıllanmış şarap gibi demiş.
Sağ, <laughs> sağ olsun, teşekkür ederim.
Serdar Tosun da bizleri takip ediyor. Buradan selamlarımızı iletiyorum Serdar abiye de. Kendisi de gerçekten çok iyi bir Samsunsporlu. Serdar Tosun sizlere de buradan selamlarını göndermiş.
Evet. Sağ olsun, teşekkür ederiz.
Ee, kritik bir maç daha bizi bekliyor, İstanbul deplasmanı. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi İstanbul deplasmanında İstanbulspor biraz transfer yapmasına rağmen e, Samsunspor'un gücü İstanbulspor'u yenecek güce sahip olduğuna ben inanıyorum.
Evet. Evet.
E, İstanbul deplasmanından yüzde yüz diyorum, üstüne basa basa altını çize söylüyorum. üç puanla döneceğimizi buradan söylüyorum. Zaten e, maç başlamadan e, Kayseri maçını e, fazla bilemedim ama iki sıfır oldu. üç bir demiştim.
Evet.
Daha sonra Sivas maçını iki sıfır olduğunu maçtan önce bildim.
Evet.
Fenerbahçe maçını da de, e, bir yayına çıkmıştım. Yayında sıfır sıfır kalacağımızı söylemiştim. Hemen hemen tahminlerim tutuyor. İstanbulspor'dan da üç puanla döneceğiz. Değme keyfimize diyorum.
Aynen öyle. Ee, hemen yorumlara bakıyorum.
Evet.
Serdar Tosun, başkanın parası çok değerli, para verip adam almaz demiş. Mustafa Karaman selamlar demiş. Şenol Cin, Tekirdağ Kapaklı'dan selamlar olsun, Erdal Baba'yı seviyoruz demiş.
Aleykümselam. Selamlar Kapaklı'ya.
Ee, İstanbulspor da son haftalarda Samsunspor gibi çıkışta olan bir takım.
Biraz form yükselişi var.
Özellikle deplasmanda aldığı sonuçlarla dikkat çeken.
Ama Samsun'un onu yenecek gücü var Niyazi.
Yani Fenerbahçe deplasmanında oynadığımız oyunun yarısını oynarsak biz İstanbul'a galibiyette döneriz İstanbulspor karşısında.
Oynarız. Oynar.
Çünkü bu ligde Samsunspor'un yenemeyeceği takım yok. Bunu hep beraber gördük.
Aynen, aynen.
Hep beraber takip ettik. Ee, yayınlarımıza da biraz ara vermiştik. Takımın inişli çıkışlı performansı, morallerin bozuk olması.
Evet, evet.
İnşallah bundan sonraki süreçte duayen gazeteci Erdal Cansu'yla birlikte ikinci yarının başlamasıyla beraber e, yayınlarımıza her hafta devam edeceğiz.
Beraber olacağız.
Bugün de Taflan'da duayen gazeteci Erdal Cansu'yla birlikte yazlık evinde e, Samsunspor bayrağını astık.
<laughs> Aynen, astık bayrağı biraz sonra size de göstereceğiz.
Evet, Fatih Acar, Erdal abiye selamlar, transfer var mı? Selamlar demiş.
Aleykümselam.
Transferle ilgili Samsunspor, Adana Demirspor'dan Kevin Rodrigues'le ilgileniyor.
Transferler devam ediyor.
Ee, Kırmızı Şimşekler ayrıca Portekiz e, takımlarında forma giyen Samuel Ensende ile de ilgileniyor.
Evet.
Bununla beraber Yunanistan Ligi ekiplerinden A E K Atina forması giyen Niklas Eliasson da Samsunspor'un transfer gündeminde.
Bakalım bunlardan hangisi gerçekleşecek olacak belli değil.
Ee,
Bu hafta netleşecek herhalde.
taraftarımız aslında Douglas Costa ile alakalı çok böyle bir e, olumlu bir hava yansımıştı. Çünkü oyuncu geçmişte Juventus ve Bayern Münih'te birbirinden önemli maçlara imza atmış.
İyi takımlarda futbol oynamış, evet.
E, gerçekten kaliteli bir isim olduğu için taraftarımıza bir heyecan olmuştu.
Evet.
Oyuncunun e, Brezilya Ligi'ne transfer olması biraz hayal kırıklığına uğrattı Samsunspor taraftarını.
Evet.
Ama hala e, taraftarımızın içinde yine bir Brezilyalı olan bir Hulk sevgisi, bir Hulk aşkı devam ediyor. Ben eminim ki Başkanımız Yüksel Yıldırım bu derin sessizliği flash bir transferle yıldız bir oyuncuyu kadromuza katarak bozacağına inanıyorum.
Evet. Patlatacak. Bombalar gelecek, evet.
E, çünkü hali hazırda transfer yasağımızın da iptal olup olmaması söz konusu olsa da
yirmi beşine kadar, iki bin yirmi beşe kadar ertelendiğini duyduk.
evet, yani tamamen de iptal olması da söz konusu ama net bir şey olmadığı için şu bir yıllık süreçte bence Samsunspor'un bir ya da iki yıldız transferi kadrosuna katıp e, önümüzdeki günlerde daha iyi e, kadroya sahip olarak Süper Lig'de zirveye e, hiç yoktan ilk dörde oynayacak bir takım hüviyeti kazanması lazım.
Nefes almış olduk. Evet. Aynen. Evet.
Hüseyin Güngör, Nebati Özcan'ın yeğeniyim, bu günlerde bu günleri de görseydi keşke demiş.
O Nebati'ye Allah rahmet eylesin.
Ergün Şenol, selamlar Erdal abi. Erdal Baba'ya sorar mısın? Golcü geliyorum demiş.
Evet, geliyor demin bahsettiğimiz gibi değil mi?
Evet. E, Akın Ayık Galatasaray maçında eski Galatasaray oyunculara oyunculara aidiyet duygusu, hemen şöyle bir uzun mesajlar var. Dik, e, Galatasaray maçında eski Galatasaraylı oyunculara dikkat.
Bir de maç var.
Eğer sırf eski takımlarına ait duygusuyla e, tolerans geçerlerse bizim Samsunspor olarak bu durumu kabullenmemek için e, mücadele etmemiz lazım.
Zannetmiyorum mücadele verecekler kendilerini ispatlamak için, değil mi?
Lütfen uyaralım. Evet, Hüseyin Güngör, Erdal abi Samsunspor on beş galibiyet alırsa ilk ona girer ne dersin demiş Hüseyin Güngör.
Ben e, Samsunspor'un derece yapacağına inanıyorum.
Evet.
E, yapılan transferlerle birlikte e, yenemesek de yenilmeyeceğiz. E, puan toplayarak yükselişimiz sürecek. E, tahminim ilk onun içinde olacağımızı e, buradan garantileyebilirim, söyleyebilirim yani e, diyorum. Bir de maç tarihlerinin Galatasaray maçı Cuma'ya alındı, onu da bir bilgi versen.
Şimdi Şimdi siz hep köşe yazınızda de, e, belirtiyorsunuz.
Evet.
Türkiye Futbol Federasyonu'na açık çağrıda bulunuyorsunuz. Ben de buradan bulunmak istiyorum artık.
Evet.
Yani Türkiye Futbol Federasyonu hemen hemen bütün resmi basın açıklamalarında taraftarların maçlara ilgi göstermediğini, tribünlerin dolmadığını belirtiyorlar. Ben de buradan söylemek istiyorum. Ey federasyon, her maç en az on beş bin taraftarı oynayan Samsunspor'un maçlarını ne hikmetse neden hafta içi oynatıyorsun?
Evet.
Ya cuma günü oynuyor Samsunspor ya pazartesi günü oynuyor.
Pazar günü oynayacağımızı Cuma, Cuma'ya aldı.
Galatasaray bu hafta, yani bu sezon başından itibaren kaç defa cuma günü maç oynamış? Bir de Samsunspor gibi Süper Lig özlemiyle yanıp tutuşan şehir ve taraftarı göz önünde bulundurarak şampiyonluğa oynayan bir takımın Samsun'daki maçını Cuma günü oynatmak hangi akla hizmet?
Hayır, bir de saat sekizde bu soğukta dışarıda eksi derece bir soğuk var.
Yani
sekizde maç mı oynanır ya Niyazi?
neymiş efendim, yayıncı kuruluş izin vermiyor. Ya sen koca federasyonsun. Sen yeri gelecek kulüpleri yönettiğin gibi yayıncı kuruluşta yöneteceksin.
Aynen.
Zaten yayıncı kuruluşun vermiş olduğu üç beş milyon T L ile bu takımlar zorluk yaşıyor. Dolar üzerinden değil de T L üzerinden yayıncı kuruluş bize ödeme yapıyor.
Hafta içerisinde maç oynuyor.
Hala bu kadar yayıncı kuruluşu tutmanın, e, tınlamanın alemi yok.
Alemi yok.
Görüyorsunuz işte.
Şeyde değişti.
Statlar bomboş.
Antalya maçı da değişti galiba tarihi.
Evet.
Evet.
O da yine hafta sonu ve hafta sonu değil, ya cuma ya da pazartesi Samsunspor'un bütün maçları.
Haftası. Aynen. Pazartesi, pazartesi.
Deplasmandaysa pazar günü ya da cumartesi günü oynanması çok normal. Yani federasyona buradan açık çağrımdır.
Herhalde Galatasaray'ı koruyarak mı Cuma'yı aldılar? Ne yaptılar? Ben anlayamadım.
Hafta içi UEFA maçı vardı diye galiba olarak da düşünüyorum ama o zaman cumartesi oynasınlar.
Aynen, aynen. Ya sekizde hava soğuk, kim gelecek maça ya Niyazi Allah aşkına ya.
Evet. Yani
Eksi derecede Samsun bu haftada çok soğuk geçecek biliyorsun.
ya Kayseri maçını perşembe günü. Bütün takımlar hafta içi. Abi saat beşte maç mı olur ya?
Baş, beşte maç mı olur?
Hafta içi beşte maç mı olur? Türk yani dünyanın neresinde böyle bir saçmalık var anlamış değilim. Yani federasyonun burada bence Samsunspor'a torpil geçsin istemiyorum. Statları hangi taraftar daha fazla kapasiteli dolduruyorsa o kulübün maçlarını ideal saatlere alsın.
Aynen. Aynen.
Adam geliyor İstanbulspor maçını, Pendikspor maçını cumartesi günü, pazar günü saat yedide sekizde oynatıyor.
Şimdi pa- pa- pazartesi oynuyoruz şey İstanbulspor maçını.
Samsunspor gibi köklü şehir takımlarını. Evet.
Beşte.
E ama görüyorsunuz işte Pendikspor maçı adamlar bin kişiye iki bin kişiye oynuyor. Pazar günü oynuyorlar.
Onlar yine biz on iki binin üzerindeyiz ya maşallah.
on beş bin şu anda T F F'nin yaptığı açıklamaya göre Samsunspor e, tüm maçlarını on beş bin kişiden aşağı oynamıyor.
Evet. Bir, evet, evet.
Ki hafta içi saat beşte oynanmasına rağmen buradan gerçekten T F F'ye açık çağrımdır. İnşallah Galatasaray ve Antalya maçından sonra şu sıkıntıyı halledersiniz. Yayıncı kuruluşun her dediğini yaparsanız Samsunspor taraftarı da takımına sizin yüzünüzden küser. Daha da seyirci ortalamaları dipleri görmeye devam eder.
Evet.
Bu rezillik de size yeter.
Aynen.
Zaten hala federasyon başkanı nasıl görevli onu da anlamış değilim. Bunca rezilliğe rağmen ee, bakalım önümüzdeki süreçler bize ne gösterecek.
Evet.
Ama biz Samsunspor'u savunmaya devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Durma yok. Yola devam.
Hemen yorumlara bakıyorum.
Evet.
Sinan Temel, hiç inanmıyorum Taylan'a, Okan'a, Emre'ye hiç güven vermiyorlar. Hiç Galatasaraylı oldukları için galiba, eski Galatasaraylı.
<laughs> Yok, bunlar kendilerini ispatlamak için oynayacaklar Niyazi, ben öyle biliyorum.
Yani şimdi şöyle de bir şey var sevgili spor severler. Bu futbolcular Galatasaray'da oynayamadıkları için ya da beğenilmedikleri için, tabiri caizse kadroda düşünülmeyip istenmeyen adam oldukları için Samsunspor'da alınıyor.
Şimdi geri gönder. Şimdi kendilerini ispatlayacaklar.
Belki bu oyuncular kendilerini ispatlamak için Taylan özellikle Galatasaray'la sözleşmesi devam ettiği için elinden geleni ardına koymayarak mücadelesini ortaya sergileyerek tıpkı Fenerbahçe maçında olduğu gibi istikrarlı bir şekilde performansını devam edecektir ki bu futbolcular Bu Samsunspor eğer köklü bir camia olmasa, geniş kitleli bir taraftara sahip olmasa bu dedikleriniz belki olabilir.
Eline geleni yapacak. Şey de öyle, Okan da öyle.
Ama böylesine büyük bir camianın taraftarının karşısında futbolcuların çabalamaması, sahada savaşmaması, istenileni verememesi gibi bir şey söz konusu değil.
Evet.
Zaten Gitson hocamız da buna izin vermez.
Aynen.
Anında oyuncuyu sahadan alır, gerekeni yapar.
Aynen.
Ömer Sezer selam, Samsunspor'da transfer gelişmeleri var mı? Hangi mevkilere transfer yapılacak?
Biraz evvel söyledik gerçi ama
Hüseyin Gürce bence Samsunspor yönetimi bu sene acemilik sezonu seneye daha iyi olacak demiş. Muharrem Kır, Adana Demirspor'un kalecisi Ertaş'ı alırsak iyi olur demiş. Adana Demir'in o kaleciyi vereceğini pek düşünmüyorum.
ben de düşünmüyorum.
Sinan Temel maça kimse gelmesin diye her cuma ya da e, saat sekizde maç oynatıyor T F F demiş.
Evet.
Aynı bizim dediğimiz gibi. Hüseyin Güngör bu gidişatımız huzurumuz bozulmaması için sene alabilir demiş. Hüseyin Güngör Mehmet Büyükekşi Efendi demiş. Ee,
Bir türlü gitmedi şu federasyonun başından ya. Adam hata yapa, hata yapa.
ben de anlamadım.
Her türlü hataları yaptı. <coughs> Af, e, şeyde Arabistan'da maç oynatmaya kalktı. Hep hüsrana uğradı.
Evet.
Adam hala e, işinin başında, ben anlamadım gidiyor.
Ya bizde bir eksiklik var ya da bunlar çok iyi biliyorlar.
Ha.
Ben tam olarak ben de anlamış değilim.
Aynen.
Ee, Duayen Gazeteci Erdal Cansu ile birlikte Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeleri bugün bu canlı yayında sizlere aktarmaya çalıştık. İstanbulspor maçı öncesinde yaşanan en son gelişmeleri sizlere aktardık.
Evet.
Bir kez daha transfer gündemiyle ilgili şöyle bir hatırlatmada bulunmak istiyorum.
Evet.
Samsunspor Yunanistan Ligi takımlarından A E K Atina forması giyen e, Niklas Elisson ile prensipte anlaşmaya vardı. Bununla beraber Portekiz Ligi'nde forma giyen e, Santrafor Samuel Ensende ile de ilgileniyor Kırmızı Beyazlar. Adana Demirspor'la yollarını ayıran Kevin Rodrigues'le de Samsunspor dirsek temasında bulunuyor.
İlgileniyor.
Bu üç oyuncu ile ilgili transfer gelişmelerini e, en kısa zamanda yapacağımız bir sonraki canlı yayında Duayen Gazeteci Erdal Cansu ile birlikte sizlerle paylaşacağız.
İnşallah.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak sevgili spor severler, İstanbul Spor'la pazartesi gün zorlu bir müsabaka oynayacağız. Bu müsabakadan biz mutlaka galip gelerek çıkacağız ve üç puanla döneceğimizi ben buradan sizlere e, aktarıyorum ve dediğimde çıkıyor. üç puan bizim diyorum. E, daha sonraki maçlarda da alacağımız puanlarla yükselişimiz devam edecek. Samsunspor e, rayına oturdu. E, Markus Kistol e, takımın rotasını değiştirdi. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Yine efsane Yeşil Beyazlı Çarşamba Spor'da maçlar başlıyor. Bu sene istikrarı biraz zayıf.
Evet.
Ee, bakalım e, bundan sonraki haftalarda neler yapacak. Şu anda yirmi puanla lig ortasında demir atmış durumda.
Evet.
Ben buradan toprağım Çarşamba'ya da selamlarımı ilettikten sonra Ee, Korkmazlar Oto, İbrahim Korkmaz, Serkan ve Ertan Korkmaz kardeşlere buradan sevgi ve selamlarımı ilettikten sonra İnegöl'de bizleri takip eden, izleyen Samsunlar Dernek Başkanı Şaban Kayan ve Aydın İşmarcı'ya da buradan sevgi ve selamlarımızı ilettikten sonra hoşça kalın, dostça kalın ama bizlerle beraber kalın diyorum.
Evet.
Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürek taraftarları Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.